Hamamelis açık yaralar, sedef, egzama, akne, liken, liken planus. Açık veya kapalı fark etmez. Hamamelis. Her türlü yaraya. Arnica montana ezilme, burkulma, morarma, darbe sonucu ortaya çıkan sorunlar için kan sulandırıcı, ezilmeyi, burkulmayı, morarmayı önleyici. Güneş ışınlarına karşı da ultraviyolet ışınlar içerir. Şimdi benim büyük oğlanla Bodrum'a gittik tatile. Çocuğa diyorum ki güneşin altında durma, yanarsın. Ben diyor koruyucu kullanıyorum. Olsun. Ben şemsiyenin altında duruyorum. Yazıyorum, çiziyorum, okuyorum, bir şeyler yapıyorum. O orada böyle camış gibi yatıyor. <laughs> Çocuğum orada durma güneşin altında diyorum. Yok diyor, bir şey olmaz diyor. Ben de diyor faktör bilmem ne var. Almanya'dan getirdim. İyi hadi bakayım. 3-4 gün sonra o yandı. Kavlamaya başladı. Her tarafı yandı. Cayır cayır. Ben arnika masaj yağı götürdüm. Arnika masaj yağı yaptım. Oh hiç mis gibi. Hiçbir kavlama, hiçbir yanma olmadı. Ya baba şu senin <laughs> kremden bir şeyden yağdan versene, arnika yandı. Oram buram yanıyor. Dedim ki böyle olur. Ulu sözü dinlemeyen olur. <laughs> Şaka yaptım biraz çocuğa. Bak dedim, ulu sözü dinlemeyen olur. <laughs> Yani çok şaka yapıyorum. Yoksa neşeliyiz yani. Çocuklar. İyiyiz elhamdülillah. Aha. Arnika masaj yağı, ezilme, burkulma, morarma, arnica montana ve güneş yanıklarına vesaire vesaire sürdü mü kızı hızlı iyileştirir.